Herkese merhaba dostlar. yirmi üç Ocak Pazar yine bir Adana programıyla bir aradayız. Bugün Adana'da yedi koşuluk bir program var. Akşam gece yarışları var Adana'da. Birinci koşuyla birlikte müşterek bahis harcı saat altı buçukta da e, yine Adana start verecek. E, birinci koşu yedili plase başlamış olacak. Ben yine sizler için yedili plaseyi de değerlendirdim. Buradan takibini de yapabilirsiniz. İkinci koşuyla birlikte normal saatinde de saat yedide de altılı ganyan start verecek. Gündüz de tabii zor, bir o kadar da keyifli bir mücadele var. İzmir programı var. dokuz koşuluk bir program vardı. Yine iki altılısı olacak. Ben yine iki altılısını da sizler için değerlendirdim. Bir önceki videomdan takibini ve değerlendirmesini yapabilirsiniz. İzmir için ben yine bugün Adana'da yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da birinci koşu saat altı buçukta şartlı dört bir mücadele, dişileri de has bir yarış olacak ki dört ve yukarı İngilizlerde iki bin metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponumuza banko olarak koyacağız ki o da bir numaralı Bye Bye Lulabi olacak ki İkilisi dört numaralı en az kendi kadar şanslı dört numaralı Belanus'la birlikte ben Safkan'ın bu grubu geçebileceğini, geçemese bile en azından yedili plasede ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Yine burada rakip arayan arkadaşlara da yine ikili de beş numara Filibya'yı Aziz Akdemir idaresinde öneririm. Ama bir numara Bye Bye Lulabi bence bu grubu geçmesi beklenir. Geçemese de en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. İkinci koşu aynı zamanda altılı ganyanda ikinci ayağını oluşturuyor. Handikap on dört bir mücadele var. dört ve yukarı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Çünkü performans olarak birbirine yakın, çok da fazla birbirine üstünlük sağlayamamış safkanların bir araya geleceği bir yarış. Ben bugün bomboş kilosuyla Işman Çizik idaresinde on numaralı Take Uat, e, safkan son ikinciliği tatminkardı. Önemli bir Taliban temsilcisi, öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bomba'da on numaralı Take Uat'a bugün dikkat diyorum. Tabi safkan rakip noktasında Ali Kaçmaz'la altı numaralı Temperance önemli bir Leonid temsilcisi. Yavaş yavaş kıpırdanıyor safkan. Yine son dördüncülüğü tatminkardı bugün. E, tek düze koşabilir, iyi bir koşu sergileyebilir. Yine Mehmet Salih Çelik idaresinde bir önemli Kaneko temsilcisi beş numara Akınzade anne kanatından Mountain Kate safkanı muhakkak değerlendirelim. Yine iki numaralı Igazu Falls Muhammed Özdemir idaresinde muhakkak değerlendirilmeli ki safkanın ben son yarışını ölçü almıyorum. Startta oyalanarak çıkmıştı bugün. Biraz daha start oyalanmazsa, ön planda koşarsa ben bu grubu geçebileceğine inanıyorum. Yine bir numaralı Alator E, uygun bir grup yakaladı. Son yarış ölçü değil, her an için bu grubu değerlendirilir. Yani bu beş safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani sırasıyla bir, iki, beş, altı ve on numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanında ikinci ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponumuza banko olarak koyacağız ki o da artık Maiden'a veda edeceğini düşündüğüm bir numara büyük kahraman İsa Akyavuz idaresinde ben geçtiği bu grubu bir kez daha geçeceği düşüncesi içindeyim. Yani geçtiği grubu derken ikinciliğinde geçtiği grubu ben bugün bir kez daha geçeceği ve Maiden'a veda edeceği düşüncesindeyim. İkili oynayacak arkadaşlara da üç numaralı Göğünoğlu Halil Polat idaresinde muhakkak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ikili de bir ve üç ama günün bankosu olarak büyük e, altılı gerek küçük altılıya gerek büyük altılıya bir numara büyük kahraman İsa Akyavuz idaresinde ben artık bu grubu geçmesini bekliyorum. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına, yani kısa vade altı bir e, mücadele olacak. Araplarda iki bin metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi önceliğim iki numaralı Megastar Müslüm Çelik idaresinde son ikinciliğinde kıpırdanmıştı. Yani aslında bugün e, beklenen bir grubu da yakaladı iki numara Megastar. Normalde günün ba- ikinci bankos ismi olarak öneriyorum ben size iki numara Megastar'ı. Ama ben yine rakip noktasında güvenmeyecek arkadaşlar Işman Çizik idaresinde dört numara Özgalip yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani iki numara Megastar'dan bugün çok çok iyi küçük kuponlarda günün ikinci bankosu olarak öneririm. Rakibin o noktasında da dört numaralı Özgalip yeterli gibi gözüküyor. Yani aslında burada üç numaralı Ova Kartalı var ama Halil Katı biniyor. Yani e, bu safkana da tabii kendi atlarına biniyor ama demek ki yönetemiyor. Aslında üç numaralı Ova Kartalı çok kalite bir safkan. Bu tarz grupları değerlendirebilen bir safkan ama ben bugün yine tutmuyorum safkanı. iki numara Megastar'ın normalde kazanması gereken bir koşu ama bu safkana güvenmeyen arkadaşlar olursa dört numaralı Özgalip'i de öneririm. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana, şartlı dört bir mücadele olacak. Dişileri de az bir yarış olacak ki üç yaşlı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben üç numara Bella Friends'ten bugün çok çok iyi koşu bekliyorum. Yine Ali Kaçmaz dersinde bu önemli Fast Company temsilcisi ileride kısa vade ve grup yarışlarda da adından söz ettirecek ben safkan olarak görüyorum. Yine yarış içerisinde de takip safkanım olacak üç numara Bella Friends. Bu safkandan bugün iyi bir koşu bekliyorum.
Tabi rakip noktasında beş numara Hikaye yine Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmez. Bu önemli Bosporus temsilcisi her an için bu grupları değerlendirebilen bir safkan. Aslında burada iki numara Ballı Kaymaklı var. Ben yine baktığım zaman safkanın yüz otuz üç günlük yani beş aylık bir arası var. Ankara'da harika işler yaratmıştı. Gerek kum gerek çimde. Bugün değerlendirilebilir mi? Bombada deneyebilirsiniz safkanı. Çünkü safkan aslında şöyle söyleyeyim daha doğrusu. E, Safkan'ın yarışmaları baktığım zaman çalışmaları çok iyi çıkıyor. Yani nefes açsın derseniz yazmanız gerekmez ama ben bomba arayacağım derseniz iki numara Ballı Kaymaklı'yı muhakkak değerlendirin. Yani üç numara Bella France önceliğim. Rakip noktasında beş ve iki numara Safkanlar değerlendirilir. dört numara Face to Face de Muhammed Özdemir idaresinde e, buraya konmuş ama Safkan'ı ben banko olarak önermiştim. E, bizi yanıltmadı ama bugün grup birazcık ağır. O yüzden bugün bu Safkan'ı burada değerlendirmeyeceğiz. Yani üç, iki ve beş numara Safkanlar arasında geçmesini beklediğim mücadele. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana maiden bir yarış var. bin dört yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi yine performans olarak birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış safkanlar. E tabi bir numaralı Aşkar Devzade yine Işman Çiziki dersinde son altıncı yılını ölçü almıyorum. Uygun bir grup yakaladı. Bugün öncelikle değerlendirilir. Tabii kötü koşması halinde beş numara Kurt Boğan yine Burhan Kılıç dersinde bu önemli Berksoy temsilcisinden de yine çok ters bir koşu gelebilir. Ve ben çıktı ilk yarışta altılı olan, altıncı olan altı numaralı oğlum Bülent'ten de ekür avantajıyla bugün çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Yani bir numaralı Aşkar Devzade ve e, Davza, Devzade ve beş numaralı Kurt Boğan'dan iyi bir koşu. Rakip noktasında altı numaralı oğlum Bülent yeterli gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. E, tabi baktığım zaman handikap on altı bir mücadele var. Yine Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin yüz metre e, pistte çim, kumda on üç safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi baktığımız zaman zor bir o kadar da yine dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin çok fazla şaşırtıcı olmaz ama bir numara Kanarhan yine İsmail, İsmail, İsmail Demir idaresinde safkan bugün çok uygun bir grup yakaladı. Son yarışında üçüncü olmuştu. Bugün öncelikle değerlendirelim. Tabi rakip noktasında muhakkak dört numaralı Özgen Ağa benim olmazsa olmazlarım. Bugün Müslüm Çelik idaresinde her an için bu grubu geçebilir. Günün bombası bugün dört numaralı Özgen Ağa. Bu safkana dikkat artı dikkat diyorum dört numaralı Özgen Ağa'ya. Tabi safkanın da kötü koşması halinde üç numaralı Komet yine ekür avantajıyla muhakkak değerlendirilir. Ee, yine yerimiz varsa yedi numara Alev Saçan bence yeterli olacaktır. Yine burada sizin tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirebilirsiniz. Yani bir numara Kanarhan, üç numara Komet, dört numara Özgen Ağa ve yedi numara Alev Saçan bu dört safkan ayrım yapılmadan değerlendirilmeli. Ama baktığım zaman dengeli mücadele yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, Adana yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi e, gündüz İzmir vardı. Ben yine İzmir yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Yine yanılmıyorsam pazartesi günü Antalya vardı ve muhakkak yine Bursa konur. Yine Antalya ikinci yarış günüydü. Antalya'yı da güzel bir şekilde tamamladık. Üçüncü yarış gününde yine devam edeceğiz. Antalya yeni bir pist. Yine araştırmalarım, çalışmalarım devam ediyor. E, her geçen gün Antalya'yı da artık çok çok daha iyi çözeceğiz. Yine Antalya'da ve Bursa'da pazartesi günü yine e, yorumlarınızla yine karşınızda olacağım. Yine takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese gerek İzmir için gerek Adana için bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.